Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kan Çiçekleri dizisi yeni sezon fragmanı yayınlandı. Fragmandan da anladığımız kadarıyla arkadaşlar Baran'ın saçını sakalını uzadığını ve kendini bir hayli saldığını görüyoruz arkadaşlar. Depresyonda olduğunu anlıyoruz. Baran adeta Dilan'ı kaybetmiş ve hayattan umudunu kesmiş bir halde gördük. Peki yeni sezonda Baran ve Dilan neler bekliyor? Bu videomda bunları açıklamaya, açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Baran, Baran Dilan'ı her yerde arayacak arkadaşlar ama bulamadı. Her halinden belli ve her günde bulamadı. Her günde yıkılacak adeta. Fragmanda halinden anladığımız kadarıyla uzun bir süre bulamamış Dilan'ı. Dilan ise öz annesi kaçırdı biliyorsunuz arkadaşlar. Dilan'ın öz annesi Kan Çiçekleri dizisine dahil oldu. Yeni sezonda ise Baran'ı zor günler bekliyor diyebiliriz. Dilan'ın öz annesi kesinlikle Baran ile Dilan'ın birleşmemesi için elinden geleni yapacak. Ama buna hiçbir şekilde engel olamayacağını düşünüyorum. Dilan bir şekilde Baran'a yerini söyleyecek ve Baran onu oradan almaya çalışacağını yeni sezonda efsane sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Yeni sezonu kaçırmayın derim. Biliyorsunuz Kan Çiçekleri dizisi on sekiz Eylül'de ekranlarda olacak. Dizimizi kaçırmayın. Dizimizde, dizimize ait en güncelde yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.